on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü nedeniyle Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanı Ahmet Eyyüpoğlu bir mesaj yayınladı. Başkan Eyyüpoğlu mesajında çiftçilerin çok zor koşullarda çiftçilik yaptığını aktardı.
Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanı Ahmet Eyyüpoğlu, Türk tüm çiftçilerin on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlayıp gece gündüz çiftçilerin emrinde olduklarını ifade etti.
on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü en içten dileklerimle kutluyorum. Çiftçilerimiz iki yıldır çok zor süreç yaşıyorlar. Bir tarafta pandemi, bir tarafta kuraklık, bir tarafta don, bir tarafta dolu, bir tarafta sel, bir tarafta da e, bir yıl içinde girdilerin üç kata çıkması. Ondan dolayı çiftçilerimiz çok zor bir süreç yaşıyor. Gerek genel merkezimiz nezdinde, gerek Tarım Bakanlığı nezdinde e, çiftçilerimizin sıkıntılarını gidermek için girişimlerde bulunuyoruz. Geçen hafta Bitkisel Genel Müdürü, Tarım Reform Bölge Müdür Yardımcısı e, odamıza gelip birebir alanda, tarlalarda e, kendi gözleriyle gördüler, tespitte bulundular.